Aayat, ne yapıyorsun? En azından beni bir dinle.
Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Aayat, neden beni dinlemiyorsun?
Sizin tek bir kızınız var değil mi? Hep öyle oldu. O hep en doğru olan şeyi yaptı. Ve ben her zaman tam tersi oldum, öyle değil mi? Benim bu değil, şu üniversitede okumam gerektiğini söyledi. Hangi bölümü okumam gerektiğine de o karar verdi. O bölüme gitmek zorunda kaldım.
Hayır Aayat, bizi çok yanlış anlıyorsun.
Hayır baba. Benimle ilgili kararları hep ablam aldı. Ancak bu hayatımın en önemli kararı, öyle değil mi? Neden mutluluğumu benim elimden aldı?
Aayat, ama sen de neler olduğunu iyi biliyorsun. Bunu konuşmuştuk.
Evet Aayat. Tatlım, Gauhar'ın bir suçu yok. Ve Alya'nın onu desteklemesi kesinlikle yanlış değil.
O suçlu anne. Ve baba, bu sefer ablam kesinlikle hatalı. Anne, siz bana inanmayabilirsiniz ama ablam hatalı baba.
Hayır. Aaliya asla hata yapmaz.
Çocukluğumda arkadaşlarım bile her zaman ablamı daha çok sevdiğinizi söylerdi. Ama ben buna hiç inanmadım. Hatta onlarla bu yüzden tartıştım. Ama şimdi hayatımdaki en önemli şeyi sadece o istedi diye elimden aldınız. Ama şimdi ne kadar yanıldığımı görebiliyorum.
Hayır tatlım. Bizi yanlış anlıyorsun. Ablanın ne yapıp yapmadığı artık hiç önemli değil. Asıl önemlisi sana artık bir yanlış yapılmaması.
Doğru Aayat. Ablan her ne yaptıysa bunu senin iyiliğin için yaptı.
En büyük mutluluğumu elimden alarak bunu nasıl yapacak peki? Beni ve Rizvan'ı herkesin içinde rezil etmesi nasıl iyiliğim için oluyor?
Hem de kimin sözüne güvenerek? Gahar'ın mı? Hem de elinde hiçbir kanıt olmadan. Siz bile Alya'ya hak verdiniz. Onu hiç sorguladınız mı? Ona bir şey söylediniz mi? Eğer benim yerimde Alya olsaydı buna asla izin vermezdiniz.
Tatlım, öyle bir şey olması.
Yeter artık anne. Çok acı çekiyorum.
Aayat, söyle bana. Ya bu bebek gerçekten Rizvan'dansa? Sana nasıl davranmamız gerekirdi? Ne yapmalıydık?
Rizvan'ın bebeği olsa bile bu onun suçu değil ki baba. O Gahar'a falan gitmedi. Gahar o sarhoşken onun yanına gelmiş. Hem zaten Rizvan Gahar'ı sevmiyor. Onunla asla evlenmez. O zaman bu kadar olaya ne gerek vardı ha?
Tatlım, sevgi gözlerini kör edince insan sağlıklı düşünemez.
Çok haklısın baba. Alya sevgisi de seni ve annemi kör etmiş baba. Alya'nın hiçbir kararını asla sorgulamazsınız. Onun dışında kimseyi umursamazsınız. Ama bu sefer kimse Alya'yı desteklemedi işte. Hatta Zeyn enişte bile o yüzden ona kızdı.
Aayat, önemli olan bu değil. Kimse yanında yer almasa bile biz yanındayız. O senin ablan. O bizim kızımız.
O sizin kızınız demek. Peki ben neyim? Üvey evlat mı?
Aayat. Kapıyı aç Aayat. Anne, baba kapıyı açın. Ayat'la konuşmalıyım.
Kararını değiştirene kadar onunla bir daha asla konuşmayacağımı söyleyin ona.